Evet arkadaşlar, bugün sizlerle efsane star hediyesi açılımı yapıyoruz. Şimdi burada 5 tane var. İlk açalım. Ne geliyor? Bin kostümü. İyi. Bunu da açalım. Ne geliyor? Oo, bu çok iyi. Evet, bunu da açalım. Sprout. İkinci karakter. Squeak. Güzel ya. 1006. Yeah. Şimdi bunu açalım. Evet. Şimdi bunu da açalım. Kostüm. İyi. Aksesuar. Şeyin kostümü. Hesap doktor şansı değilmiş ya. Bir aksesuar.
Invisibility.
Hadi bu güzel bir şey. Yine aksesuar ya. Hiçbir şey gelmedi buna. Ama en güzel hesabım bu. Şimdi güzel bir şey gelsin. Evet, bu hesabı çok seviyorum. Bu hesabı en sevdiğim hesabım. Rafasın ya. Neyse hadi. Tamam şimdi. Sun kostüm, ben kostüm gelmesin. Bekle, ben 2, 3, 4, 5. Tamam. Şimdi profil resmi kit 1, 2, 3, 4, 5. Kit deneyeceğiz. İyi. Taktik inşallah işe yarar. İzle. Hepsini 3 tane vuracağız. 1 1 2 3. Böyle. 1 2 3 oldu, bekle, bir tane daha gelsin. 3. Şimdi gel. 1 2 3. Neydi? Şu boss atlayacağız. Tam boss şey, robot atladığım zaman çıkacağız. Ha. Şimdi 3 tane daha kaldı. Tamam, 1000 altın. 1000 altın bu ne?